Nerede olmak isterdin şu an?
Burada.
Hadi oradan. Sen de az sahtekar değilsin.
Ya.
Sen nerede olmak isterdin?
Dördümüz bir tatilde olabilirdik mesela.
İlginç.
Yabancı bir ülke. Her şeyi geride bırakmışız. Ya düşünsenize, tek derdimiz yarın nereden denize gireceğimiz.
Tabii ki o da lüks olacak.
Odalar canım. Ayrı ayrı. Sen Dana kuzeninle, ben Nazlı'yla kalacağım.
E ama şimdi ne kadar güzeller, bunları nasıl ayıracağız ki?
Ben onları ayırırım, sen rahat ol.
Ya size ne oluyor? Ali sen yani Selin'le aynı odada kalmak için yol mu yapıyorsun? Yoksa bana mı öyle geldi?
<clears throat> Yok canım, ne aynı odada kalacağım. Hayal kuruyoruz yani, gerçekçi olsun diye.
Neyse, ben içecek bir şeyler alayım. Zaten oksijen stoğu da iyice tükendi.
Ben de geleyim mi?
Fark etmez. İstiyorsan gel.
Ne o gençler? Yolunuzu mu kaybettiniz?
Ali gidelim.
Yani diyelim ki kaybettik. Ne olacak, sen mi göstereceksin?
Lan Jax. Bak bayan arkadaşın da var yanında. Akşam akşam kana bulamayalım sizi. Hadi gidin.
Ali dinleme lütfen, gidelim.
Hadi. Aferin. Efendi ol Sırrı.
Ali hayır. Yapma.
Sırrı.
Ali lütfen bir şey yapma. Sakin ol.
Savaş.
Lütfen dedim ya, lütfen.
E şimdi göreceğiz kim ciks, kim delikanlı. Ha?
Gel lan buraya. Şerefsiz köpek! Adam mısınız lan siz? Adam mısınız şerefsiz? Gel lan buraya.
Bir şey yapıyorum. Ali! Koş! Koş! Gel buraya! Nefesimi çeviremiyorum. Kaç kişiye saldırdın farkında mısın?
E başını belaya sokmadan duramadın yine.
Sen iyi misin? Bir yerine bir şey oldu mu?
İyiyim iyiyim. Sen iyi misin?
Çok komikti.
Sen adamların üstüne mi atladın ha?
Atladım tabii. Benim sevgilimi var ya kimse öyle dövemez, dövmeye de çalışamaz. Ben adamı böyle mahvederim, üstüne atlarım, onu pataklarım.
Öyle mi?
<laughs> Öyle tabii. Ya. Gençler, siz <laughs> iyi misiniz?
Evet.
Olan da senin otel odasında oldu.
Evet ya. Bir de o kadar uğraştık oraya adam etmek için.
Sen nasıl uğraştın acaba Selin'cim? Düşünce gücüyle falan mı?
Evet. Senin yaydığın negatif enerjiyi ben pozitife çevirdim.
<laughs> Hadi ya. Olumsuz her şeyi söyleyen sen, pozitif düşünen sen. Akıllı kardeşim benim. Öyle bir enerji yaydın ki zaten milleti başımıza topladın eşek.
Yalnız bir şey diyeceğim. Ya en azından kalacak bir yerim vardı. Şimdi o da yok.
Elveda Ponçik Böcek. Seni çok özleyeceğiz.
En çok ben özleyeceğim.
<laughs>